En tatlı videolar Bahayo ile başlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize bayram mübarek olsun.
Şu anda köydeyiz. Bursa'nın Karacabey Bakırköy'ünde kurban kesti dedemler. Allah kabul etsin. Hepinizin kesen e, kim varsa hepsinin e, Allah kabul etsin. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden. Çok fazla binerken çekemedim çünkü bayağı yük mük vardı. Arabayla geldik, park ettim buraya. Etraf böyle samanlar falan var. Köy havasını özlediyseniz bir nevi bir tık böyle köy havasını e, yansıtmaya çalışıyorum. Tabii zaman zaman çekeceğim. Çok ailemle pek kamera şey yok, e, ilgi alakası yok. Alışkın değiller o yüzden. Şu evde çok fena. Bu köyde bu evin ne işi var dostum? Evet. İlerleyen zamanlarda görüşürüz. Buraları dedemin tarlası. Bir tarafı şimdi anneannemin abisine ait. Gerçi bu detayları da öğrenmenize gerek yok. <laughs> Tarla yani böyle. Arkada da böyle hmm, ne var burada mesela? Domates. Domates var. Bunlar ne bilmiyorum. Karşıda değişik sarı çiçekler var, bilmiyorum ne olduğunu. Biber biber vardır. Bunlar karpuz sanırım. Mısırlar var. Çeri domatesleri var. Bunlar ne bilmiyorum. Kabakmış. Evet kabakmış. Bal kabağı. Bal kabağı mu? Herhalde öyle. Burada yine mısırlar var. Bunlar ayva. Ayva yedin dediler ya. Burada soğanlar var arkadaşlar. Hani gelin buyurun falan diyormuş. Oo, karşı tarafın üzümleri fena. Burası böyle küçük, şu duvara kadar tarla. Kaç dönüm bilmiyorum gerçi de. Şimdi birazdan kurban eti gelecek. Ee, buzluktaymış galiba. Kurban eti gelecek ve kurban etini e, yavaş yavaş yapacağız. Ben bir on dakikaya eniştem almaya gideceğim. Eniştem de farklı arabayla geldi. Arabada yer yoktu. Oraları çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Karacabey, Bakırköy'deyiz. Vlog çekin çekin dediniz, ısrar ettiniz. Ben de dayanamadım. Çok büyük görüntü olur mu bilmiyorum ama böyle bir konuşmayla geçecek. Memnun kalırsınız. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın şimdiden. Biliyorsunuz desteklerinize ihtiyacımız var. Like, her like e, benim için bir mutluluk demek. Burada görüyorsunuz. Ne var burada bakayım? Bu ne abi? Bilmiyorum. Onlar ne? Şu kiraz. Kiraz ağacı. Mısırlar var demiştim. Şurada biber var. Tatlı biberler. Burada dolmalık biber var. Burada tatlı kırmızı biber var. Kocaman bir buhar yılanı var. Pardon. İşler maşallah. Yine karpuz galiba burası. İlerisi tuvalet. Çok fazla çekmeyin biz dediler. O yüzden çekmiyorum. Dedem de biraz şeydir yani böyle asabidir. Pek bu tarz şeyleri sevmez.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Yapmayın öyle, yapmayın öyle. Eniştem gelmiş, onu almaya gidiyorum. Hmm, birazdan. Evet, şurada bir roman oluyor. Macera dolu Bakırköy, Bakırköy. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle nereden gidecek lan? Buradan gideceğiz. Köy yolları. Eğlenceli olsun diye bu tarz şeyler yaptım. Yani çok hoşuma gidiyor. Beni abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Hepiniz hoş geldiniz. Gidiyoruz bakalım eniştemizi almaya. Şöyle yol çekelim azıcık ha. Ne haber lan inek? Eniştemi aldım geldim. Aldım geldim, ben bu işi yendim. Burası böyle köy evi. Küçük, güzel yapılmış. Sobası var. Buzdolabı var. Anneannem bu arada gelip kalıyor. İşte dedem gelip kalıyor arada. Dedemin torosu. Aga be. Bir zamanlar resim çekmiştim. Evet. Üf. Tekrardan selamünaleyküm aleykümselam arkadaşlar. Saat şu anda on iki kırk dört. Odakla lan. Odaklamadı yapacak bir şey yok. Böğürtlen toplamaya gönderdi dedem. Dedi git topla. İyi dedi yani. İyi bin Recep dedi. İyice dedi erimişsin. Bu ne hal ne dedi. Bu ne hal dedi böyle dedi. Kendi dedi çeki düzen ver dedi. Bu ne dedi böyle dedi. Telefon nereye koysam ya? Tutacak yer de yok. Şu lastiğin üstüne koyayım. Düşme ağzına oğlum bak ha. Birazdan bir şeyler yiyeceğiz de. Beni toplayayım. Şöyle. Olmuşlarından. Uy, bismillah. Elhamdülillah, bismillah. Lan bunlar yıkanıyor muydu? Hmm. Ekşi la bu. Hmm. Eniştemle kaç elektrik seansı yaptık yani. <laughs> Elektrikli sandalyeye beni oturtturdu. Dedi sana birkaç soru soracağım. <laughs> Onun da videosu yakında gelecek falan, şaka yapıyorum arkadaşlar. Eniştem normalde elektrikçi. O da dedi ki bana yardım et. Merdiven dayadı. Lamba çekti.
Oha. Bir koydum böcek oldu lan. Şalteri kapattık. Ee, bir adet anahtar. Bilirsiniz anahtarı. Eski köy anahtarları. Açarsın kapatırsın, lamba yanar, açar açılır. Ayrı ayrıymış. Onun ikisini birlikte birleştirdik. Şuradaki tuvalette tuvaletin lambasıyla ön taraftaki lambası, lamba aynı anda yanacak. Yanacak şekilde ayarladı sağ olsun. Ben yardım ettim. Bunun lisede elektrik okuduk, ağzına vurayım. Elektrik okuduk ama kablolardan nefret ederim ya. Şu ağzına vurduğum P C kabloları var ya. Abi çok sıcakmış. Ee. Kendime şu anda challenge yapıyorum. Ekşi challenge. Öyle yani. Çok güzel olmuşlar da ekşiler be abi. Zaten şurayı gezmiştik. Gerek var mı bilmiyorum. Şöyle sessizce ailemi çek, hani aileyi çekeceğim. Usulca böyle hani geçiyormuş hesabı. Zaten kamera küçük, belli olmuyor ağzına vurayım. Şöyle soldan soldan çekeceğim. Sonra götüreceğim şey. Aa dur lan, telefon kaldı. Ağzına vurdum, telefonu kaldı. Telefon, telefon. Telefon kaldı, kılıf kaldı. Aa, hoş geldin. Telefon kaldı, kılıf kaldı. Buyurun buyurun.
Ha, mantıklı. Ben açıyorum.
Aç. Burası salakmış ya.
Bu arabayı çekemeyen ama.
Bunu tanımıyorum. Kim lan bu? Batuş. Evet, vlog. Batuhan. Masa duş almak istemiş. <laughs> Masa duş almak istemiş. O yüzden sıcak su var hazır. O hortum yanmış zaten, içindeki su. Yıkıyorlar şu an. Arkadaşlar hoş geldiniz. Uy dur lan. Yanımda bu kardeşimi tanıyan var mı? Hani bayram yok, videolarda var. Bayram şeyi vardı.
Çok eski onlar.
Evet. Efe Can Kula. Dayımın oğlu. Ne haber?
Ya sana.
Eyvallah. İnşallah sesimiz duyulur. Çok fazla can, e, rüzgar var.
Evet. Rüzgar var.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Araba sürerken ağzına vuruyoruz etrafı.
Kesin bence ses duyulmuyor.
Şimdi duyulur.
Evet şimdi.
Heh. O zaman baştan. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben yine devam ediyorum. Batuhan'ı bıraktık. Eve gidecekmiş Bursa'ya. Canı sıkıldı. Navigasyonu işaretledik. Tekrardan geri dönüyoruz. Şincik yanımda Efecan Kula var. Baksanıza adamın saçları uzun ya. Dön bakalım şöyle bir. Uy maşallah. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Ulan gidiyor sandım ha. Kırmızı yanıyor.
Ee, köy maceramız böyle. Efecan'ı tanımayan var mı ya? Ayıpsınız abi. Çok, çok ayıp oğlum bak.
Yani evet.
Ayıp lan. Ayıp ayıp. Hani bu el öptürme şeyi vardı. Ba- bayramda ki hallerimiz tarzında bir video vardı.
Evet, bayramda el öpme halleri falan.
<laughs> O- Onlar.
Öyle bir şey vardı.
De daha önceden de videolar vardı zaten. Ama kendiniz aramızda yok lan. Nedense bu aralar hiç gelmiyor. <laughs> Ağlayın arkadaşlar, beraber ağlıyoruz. Demek istediğim şu an.
Yok ya.
Yok.
Abone olun. <laughs>
Yokmuş. O zaman kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bye. Şimdi birazcık köy yapmış olabilirim. Bayramda Bakırköy, yani köy şeyimiz bitti. Ee, arabayı açtık. Arabayı açtık derken böyle açtık, ikisini ortadan ikiye ayırdık falan değil yani. Maşallahlarınızı alırım. Bu arada arkadaşlar eve girince video çekebilir miyim bilmiyorum. Ama kısa bir vlog olsun böyle. Çok istediğiniz köy vlogu. Şöyle etrafı bir daha çekeyim. Burada da böyle bu şey tarlalarda kullanılan borular, hortumlar. Jip var burada. Bizim şey var, samanlar var abi. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Yummy, bruh. Yummy, bruh. Yummy, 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 bruh. Yummy, bruh. Yummy, bruh. Yummy, bruh. Yummy, yummy, bruh. Yummy, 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 bruh. Yummy, yummy, bruh. Yummy.